Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel, sağlıklı ve huzurlu geçiyordur. Aklındaki kişiye sorular sordum. Açılımı yapacağız kolektife. Hem daha detaylı bir açılım olduğu için hem de siz de bu açılımı sevdiğiniz için bugün bu açılımı yapmaya karar verdim. Bu videonun altına öneri video başlıklarınız varsa daha böyle genel kitlenin de izleyebileceği onları da paylaşırsanız değerlendirmeye alırım. Zamansız bir zamanı niyetli yine her tarot videosunda olduğu gibi. Siz ne zaman bu videoyu izler veya denk gelirseniz o anın enerjilerini sizin için içeriyor olacak. Ve kim için niyet ettiğinizin de herhangi bir önemi yok ama uyumlanabildiğiniz takdirde bazen platonikler vesaire soruyor. Çok özel bir durum olduğu için eğer siz uyumlanabildiğinizi düşünüyorsanız alıp kabul etmenizde herhangi bir sakınca yok. Ve ben hemen güncel enerjilerdeki sorular sordum. Açılımımıza bir başlayayım. Şimdi bu açılım artık zaten biliyorsunuz genelden özele doğru soru cevap şeklinde akışta ilerlediğimiz bir açılım oluyor. En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum şimdiden. Şimdi öncelikle yine genelden bir başlayalım. Aklındaki kişi kendisini nasıl hissediyormuş bir bakalım. Şimdi aklındaki kişinin şu ara istek ve arzularıyla daha çok hareket etme eğilimi bir enerjide veya şu ara kendisini daha duygusal, daha tutkusal, yani duygusunu da tutkusunu da kendi iç dünyasında yoğun yaşadığı bir enerji içerisinde hissediyor. Ama sanki burada şöyle bir durum da var. Bu kişi bu ara içgüdüleriyle hareket etmeye karşı sanki kendisini biraz böyle kontrol etmeye çalışıyor olabilir. Bana böyle bir enerji geldi. Yani daha tutkusal ya da dürtüsel diyelim. Daha dürtüsel tarafını biraz daha duygusal, hassas, narin tarafıyla sanki dizginlemeye çalışıyor veya dengelemeye çalışıyor olabilir. Ama son zamanlarda siz bu videoyu izlediğiniz esnalarda aklınızdaki kişi biraz böyle iç dünyasında hareketlenmeler yaşadığı, belki biraz içki, alkol gibi, sigara gibi bağımlılıklarına biraz daha fazla düşkün olduğu bir evreden geçiyor olacak gibi gözüküyor. Yani kendisi nasıl hissediyorsun? Aslında kendisini hassas da hissediyor. Yani her an her şeye çok alışabilir bir enerjide hissediyor. Ya da varsa bildiğiniz alışkanlıkları biraz daha böyle duyarlı hale gelmeye başlamış olabilir. Ya kötü diyemem ama dikkat edilmesi gereken bir ruh hali var şu anda aklınızdaki kişinin. Peki hayatında neler yapıyorsun diye bir soralım.
Hayatımda şu ara ne istersem, gene aynı değnek gruplarından gidiyoruz. Ne istersem onu yapıyorum diyor. Açıkçası bu ara niyet ettiğiniz kişi biraz keyifçi enerjilerde geliyor, işin doğrusunu söylemek gerekirse. Yani neyi yapmak istiyorsa, dürtüleri onu neye yönlendiriyorsa, bir de çok onu yormayan, yani böyle çok aşırı hareketli bir enerjilere değil sanki, onu çok yormayan, şartlarını çok zorlamayan, daha böyle kolay elde edilebilir veya zaten hali hazırda uyguladığı, ona keyif veren şeyleri, ona iyi gelen, sakinleştiren, yormayan durumlar içerisine giriyor gibi gözüküyor. Hayatında daha çok kendi başına buyruk şu an hareket ediyor da olabilir veya etme eğiliminde. Belki edemeyenleriniz de vardır ama daha çok bu eğilimlerde gözüküyor şu anda. Ama iç dünyasına çekilmiş bir enerjisi var. Yani özellikle duygularını çok kendi kendine yaşıyor olabilir. Böyle biraz şairane yanı olanları varsa partnerlerinizin ya da bireyselliğe düşkün. Şu ara biraz daha böyle bireyselliğine düşkün, kendi şarkılar, türküler dinleyen, kendi yazan çizen, biraz kendi iç dünyasında, kendi duygularında da gözüküyor. Çok insanlarla işi yok aslında. Sadece bir şeyler yapmak istediğinde gibi. Peki soralım bakalım sizle ilgili düşünceleri ne durumda? Kupa şövalyesi. Bu ara bu kişiden size bir adım gelebilir. Kendisini bir gösterebilir. Zaten dürtüsel ve duygusal enerjileri aslında baskın geldi. Sizinle arasında bir şeyleri yeniden canlandırmak için aslında romantik, duygusal veya etkileyici, biraz da böyle başarılı da kendisini hissetmek istediği, yani bir sonuç almak istediği bir şeyler yapmayı düşünüyor aslında. Burada hem kupa şövalyemiz var hem değnek altılısı var. Böyle birazcık gövde gösterisi aslında yapmak isteyen bir karşı taraf var. Sebebi de aranızda bir şeyleri canlandırmak istemesi. Bir ölüm kartı gelmiş burada. Çok uzun zamandır kendisini pek göstermiyorsa böyle kendisini gösterme isteği içerisinde. İlişkinizi taçlandırmak istediğiniz durumlar varsa bunu yalnız sadece bu durumda olanlar bu şekilde dinlesin. Yani boyut atlattırmak, ilişkiye belki bir şekil, bir isim vermekle alakalı gündemleriniz geçmişte olmuşsa bunlarla alakalı da bir şeyler düşünüyor olabilir. Bu kartlar buna da elverişli çünkü. Artık şartlarımızı, koşullarımızı değiştirelim. Aramızdaki boyutu daha romantik veya daha duygusal bir hale getirelim. Kupa şövalyesi ve değnek altılısı da gelmiş çünkü burada. Daha çok nasıl bir adım olabilir ya da kendisini göstermek istiyorsa neler yapmak ister bu kişi? Biraz daha detay isteyelim bakalım.
Açıkçası size daha önce açıklamadığı bir şeyi açıklamak isteyecek ya da sizi şimdi çok sakladığı bir şey varsa bu kişinin bu duyguları bile olabilir veya işte size romantik bir teklif yapmak ya da size neye paylaşmak istediğini hiç söylememiş olabilir. Hani aklınıza hemen çok büyük şeyler getirmenize gerek yok. Ama bugüne kadar hep böyle söylenmemiş, söylenmemiş, hep arka planda kalmış, açılmamış konular, sözler, mevzular, bunlar mevzular da olabilir. Sadece bir mevzu da olabilir tabii ki. Çoğul konuştuğuma bakmayın. Ama bununla alakalı size bir şey söylemek, bir şey açığa çıkartacak. Bu kupa şövalyesi de geldiği için demek ki sizin duygularınızı harekete geçirecek ya da sizi etkileyecek bir şey. Ya çok beklediğiniz bir söz olabilir, çok beklediğiniz bir açıklama olabilir ya da aranızda hiç konuşulmayan mevzular, konular olabilir. Belki siz zaten ikiniz hakkında bir şeyler hiç konuşmamış da olabilirsiniz yani. Hani birbiriniz hakkında bir şeyler konuşuyor olmak, aranızdaki durum her neyse, bundan bahsediyor olmak bile zaten çok beklenmiş ve etkileyici, sizi etkileyecek bir şey olabilir. Bunlarla alakalı gündemler var. Peki bir eyleme geçme enerjisi olur mu karşı tarafın? Bir soralım bakalım. Kupa ikilisi. Sizinle yüz yüze gelmeyi isteyebilir ve araba kartı. Yani şu an açtığımız andaki güncel enerjide enerjisi buna çok elverişli geliyor. Yüz yüze gelmek, yolculuk, yol, mesafe varsa aranızda yola çıkıp gelmek, bir yoldan gelmek, yanınıza gelmek, beraberlik, yüz yüze olmak gibi, temas halinde olmak gibi bir şeyler düşünüyor. Yani eylem enerjisi var. Umarım ki izleyenlerinizin çoğunluğu bunu yaşar niyet ettiğiniz kişiyle. Şu anki enerjisi böyle geliyor. Peki sizden beklediği herhangi bir takım şeyler var mı? Bunu bir soralım. Sizin sadece ileriye dönük durumlara arkanızı dönmenizi istemiyor. Yani bir değerlendir. Yani zaten baştan biliyorum işte bizim sonumuz böyle olur. Ya da işte seninle bir sürece bir konuşma, bir diyalog, bir şeyler içerisine girdiğimde ilerisi zaten nasıl olabilir kestiriyorum gibi değil. Geçmişte olanları bırakıp hani geçmişte verilen emekler, geçmişte umut edilenler, oldurulmaya çalışanları vesaire bir kenara bırakıp daha ileriye dönük açık fikirli olmanız ya da ileriye dönük belki işte daha farklı olabilir, neden olmasın ki gibi biraz daha buna açık bir enerjide olmanızı bekleyecek karşı taraf sizin. Hatta sizin de biraz böyle fikirler sunmanızı bekleyecek olabilir. Yani hani ben bunları işte söyledim sana, şunlardan bahsettim ama hani sen ileriye dönük ne istiyorsun, ne düşünüyorsun ya da sizin bakış açınızdan nasıl bir şey olur? Sizin de fikirlerinizi öğrenmek isteyecek olabilir kimlerinizin partnerleri.
Peki sizin neler yaptığınızı düşünüyorlarmış son zamanlarda? Sizin hayatınızın nasıl gittiğini düşünüyorlar. Tılsıması. Büyücü. Sizin hayatınızda yine büyük büyük şeyler olduklarını düşünüyorlar. Herhalde bu partnerler sizden pek haber alamıyor ve alamadıkça da böyle hayatınızda çok büyük şeyler olduğunu düşünüyorlar. Çünkü ne zaman sorsam buna benzer bir enerji geliyor. Bir insanın hayatında da her an böyle bir şey olması çok zor bir ihtimal. Ama sizin böyle hayallerinizin, isteklerinizin olduğunu, hatta bunlardan bir tanesini, artık bu hangi hayaliniz, isteğiniz olabilirse, bunlardan bir tanesi için çok böyle somut başlangıçlar yapma eşiğinde olduğunuzu, belki hayatın size bir somut bir başlangıç, bir fırsat, bir durum sunduğunu ya da sizin bir şeyin peşinden gittiğinizi düşünüyor olabilirler ama hayatınızda şu an gayet potansiyelli. Her an böyle yeni başlangıç enerjilerine açık, iletişim becerileriniz belki işte etrafınızdaki insanlarla kuvvetli. Böyle sizi hayalperest de buluyor olabilirler. Yani herhalde şu ara o kendi hayalleriyle, gerçekleştirmek istedikleriyle meşguldür. Ve bunu gerçekleştirme potansiyelinizi de çok yüksek görüyorlar. Büyücü kartıyla ya yaşantınızın potansiyeli, şansı, bereketi yüksek ya da sizin belki enerjiniz yüksek. Karşı taraf böyle görüyor. Yani kesinlikle burada istediklerinizi gerçekleştirebileceğinizi, zaten hala hazırda ya da gerçekleştiriyor olduğunuzu en azından bir tanesini düşünüyorlar gibi gözüküyor. Neden böyle düşünüyorlarmış, buna bir bakalım. Güneş kartı, tılsım ikilisi ve imparatoriçe. Yani ilk bahsettiğimiz senaryo, bu kişiler sizin potansiyel enerjinizi çok yüksek buluyorlar. İmparatoriçe, bolluk, bereket enerjisi. Belki yaşantınız böyle. Ama direkt kişilik kartıyla yanıt verdiği için yüksek ihtimalle sizin kendi enerjinizi yüksek buluyorlar. Sizi çok verimli, enerjisi yüksek veya isteklerini gerçekleştirmekte gerçekten başarılı. Bu konuda sizi yüksek bir yere koymuşlar. Ama enerjinizi çok pozitif veya güçlü buluyorlar. Çünkü güneş kartı da gelmiş. Yani belki siz bir şeyi gerçekten dilediğinizde o konuda çok pozitif enerjiler çalıştırıyor olabilirsiniz ve bir şekilde bunu yaşantınızda gerçekleştirebiliyor olabilirsiniz. Bir de sizi bir şeye odaklanmakta çok başarılı buluyorlar. Yani bir konuya odaklanmak, odaklandığınız konu üzerine enerji, düşünce akıtmak ve bunu devam ettirmek ve pozitif enerji çalıştırmak konusunda sizin enerjinizi güzel buluyorlar. Belki kendileri öyle olmadığı için olabilir. O yüzden hayatınızın böyle olabileceğini düşünüyorlarmış. Bu kişinin gözünde bayağı bir yıldızlaşmış olabilirsiniz. Çünkü burada büyücü vardı. Şu anda imparatoriçe enerjisi çıkıyor. Sizin enerjilerinizi bayağı yüksek frekansta bir yerlerde de algılıyor olabilirler aynı zamanda. Peki duyguları bir soralım. Güncel duygularda neler var?
Aziz, değnek dokuzusu. Aranızdaki bağlantı, aranızdaki durum, işte yaşanmış durumlar olur ya da sadece bağlantınız, manevi durumunuz olur. Birbirinizin arasında ne olduğunu düşünüyorsanız, işte her dinleyene göre bu değişecektir. Bunu hiç bozmadan koruyup muhafaza etmeyi çok istiyorlar duygusal dünyalarında. Tılsım kraliçesi zaten sizi böyle gerçekten aslında ciddi ilişki yaşanacak ya da işte çok değerli bir şeyler verilecek. Bunu koruyup kollamayı en iyi bilen ve en iyi hak eden kişi olarak nitelendiriyorlar şu an güncelde. Duygu dünyalarının içerisinde. Sizi çok kıymetli buluyorlar. Aynı zamanda çok değer vermek, çok kıymetli bulmak. Sizin kendi kişiliğinizi çok beğenmek aynı zamanda. Hani size karşı kendilerinin geliştirmiş oldukları beğeni haricinde sizin kendi karakterinizi, kendi koruyucu, kollayıcı enerjilerinizi, duruşunuzu çok beğenmek ve sahip çıkmak istemek veya ona ait olduğunuzu da hissediyor olabilirler bu arada. Hani sen zaten bana aitsin enerjisi de olabilir burada. Ya da gerçekten sizinle demiştim, ilişki tipinizi eğer değiştirmek gibi mevzularınız olduysa geçmişte, burada da bir aziz enerjisi var. Gerçekten sizinle farklı bir ilişki tipi içerisine girmeye dair hem düşüncede hem duyguda sinyaller geliyor olabilir. Bu tarz durumlarınız varsa bu açılımı bu şekilde de dinleyebilirsiniz. Ama her şekilde şu anda size karşı düşünce ve duyguları yüksek geliyor niyet ettiğimiz kişinin. Sizi böyle her şeyi yapabilir enerjide, sizi de her şeyi hak eden enerjilerde, yükseklerde bir yerlerde görüyorlar şu anda. Peki sizin ona karşı acaba ne durumda olduğunuzu düşünüyor veya tahmin ediyor? Hep düşünüyorlar, yapıyorlar diye çoğul konuştum. Kusura bakmayın. Aslında dinlerken sizi bu rahatsız edebilir. Tabii ki çoğul kişilere bakıyorum ama yine de bireysel dinlediğiniz için sadece sizin partneriniz demem gerekiyor aslında. Onun için kusura bakmayın. Ağız alışkanlığı oluyor bazen. Değnek güçlüsü, siz aktif bir şekilde artık olayları gözlemliyor olabilirsiniz. Yani ben artık bir şey yapmam. Benden herhangi bir maddi manevi destek bir şey çıkmaz. Çünkü ben belli bir beklediğim şeyler var benim. Kılıç kraliçesi enerjisi. Yani siz kendiniz artık neyin ne olduğunu çözmüşsünüz de. Hani seninle alakalı konularda da artık kendimce bir analiz ederim. Hani bir bakarım, bir dinlerim, düşünürüm. Çünkü ben artık neyi nasıl tartacağımı zaten biliyorum. Hani nasıl bir mantık süzgecinden geçireceğimi, neye dikkat edeceğimi, neyi kriter olarak baz alacağımı seninle alakalı biliyorum. Hani onları görürsem, yani benim için artıda olursan düşünebilirim, eksi de olursan da yapacak bir şey yok. Yani çok böyle siz kendinizden bir şey verme enerjisinde ya da bir şey yaratma enerjisinde ona ve bağlantınıza karşı bu modda olduğunuzu düşünmüyor. Ama değnek üçlüsü birazcık yeşil ışık yakıyor, şu anlamda yakıyor. Yani bir bakarım, değerlendiririm gibi.
Hani bir daha asla olmaz noktasında belki çoğunuz olmayabilir. Ama bu da dediğim gibi yani sizin mantık kriterlerinize uyacak. Yani hani bir değerlendirmeniz, bir bakmanız gerekiyor. Ona göre artık bir şeyler şekil alabilir. Siz de bu duruşta olduğunuzu düşünüyorlar. Düşünüyor. Pardon, özür diliyorum. Peki acaba daha çok nelere dikkat edeceğinizi düşünüyor bu kişi? Özellikle de bugüne kadar ne çok askıda kaldıysa, aslan adam kartı geldi hemen, ne çok fazla askıda kaldıysa özellikle karşı taraf. Hani neyi böyle size karşı çok bekletti, çok böyle kendisi yönetmeye çalıştı, bu konular, durumlar, olaylar neyse özellikle bunlara çok dikkat edeceğinizi düşünüyor. Yani sizin hani sen beni zamanında şu konuda bekletmiştin veya şu konuda çok böyle kendin yönetmeye çalışmıştın, kendin istediğin gibi olsun demiştin. Yani sizi zorlayan konular aslında bunlar ya da ilişkinizi hep beklemeye sebep olan konular. Bunlara çok dikkat edeceğinizi düşünüyorum. Belki artık bu konularda karşı tarafın nasıl davranacağına bir bakacak olabilirsiniz veya bu konuları nasıl seyredeceğini, artık şekil alacağına bakacak olabilirsiniz ama özellikle karşı tarafın hani ben böyle düşünüyorum, benim mantığım bu, ben seninle ilişkimi veya sürecimi bu şekilde yöneteceğim. Hani bu konularda da ben böyle davranırım gibi kendi böyle otorite kurduğu, kendi mantığıyla hareket ettiği konulara çok dikkat edeceğinizi, bu konudaki yaklaşımlarına çok dikkat edeceğinizi düşünüyormuş. Yani mantıklı. Peki ona göre aranızda değişen bir şey olur mu? Yani o bir değişim istiyor mu gerçekten, yoksa siz gene bu kişiyle iletişim kursanız da bir şeyler yaşasanız da benzer şeyler mi yaşarsınız? Karşı taraf bu konuda ne düşünüyor? Bunu bir soralım. Aranızda bir şeyler değişir mi olumlu anlamda? Dünya kartı, Tılsım Kralı. Aramızda bir şeylerin değişip değişmemesinden ziyade bizim varmamız gereken bir nokta var diyor. Yani hep bir hedef nokta. Belki tamamlanamadığınız, çok yarım kaldığınız için aslında bizim sıkıntımız hani aynı şeyleri yaşamak değil de bir noktaya varmaması belki de. Hani karşı taraf bu durumu böyle değerlendiriyor olabilir. O yüzden biz zaten tamamlanacağız ya da biz zaten bir hedefe varacağız artık, bu hedef sizin istediğiniz durumlar her neyse. Ben bunun için çaba ve mücadele göstereceğim veya duruşumu, fikirlerimi değiştireceğim. Çünkü siz az önce böyle bir şeyden bahsetmiştiniz. Yani bu kişiye göre. Karşı tarafın yaklaşımı, aranızdaki süreçlere karşı belki yaklaşımı doğru değildi. Bakış açısı, fikri, mücadele etme şekli doğru değildi. Belki bir şeyler yapıyordu ama kendince yapıyordu. Bu da çok mümkün şu anki enerjilerde. Bunun için, bunu değiştirmek için kendimle belki bir mücadele, belki bir değişime girebilirim. Ama asıl olay değişimden ziyade karşı tarafın verdiği cevapta bir yere varılması, bir noktaya varmakla alakalı. Bunda varabileceğinizi söylüyor. Buna ne kadar kendisi inanıyormuş, bunu bir soralım.
Çok inanıyor. Hatta inanmaktan öte azize enerjisi, yani hissediyor. Sezgilerden bahsediyor bize. Zaten ben bunun olacağını biliyorum veya seziyorum ya da iç sesim, sezgilerim. Bana bunu 6. hissim de diyor olabilir belki. Bana bunun olacağını söylüyor. Yani seninle belli bir tamamlanma noktasına gelmek veya işte varmak istediğimiz yer neresiyse oraya varacağımızı biliyorum diyor içsel anlamda. Böyle bir cevap verdi. Bir şey soracaktım. Demin aklıma gelmişti ama unuttum şimdi. Özlüyor mu diye soralım. Aklıma gelirse sorarım video bitmeden. Bu kişi zaten sizin resimlerinize bakıyor olabilir yüksek ihtimalle. Özlüyorum. Hatta fotoğrafların resimde bir şeylere bakıyorum ama içsel anlamda senin beni görmek istemeyeceğini düşünüyorum. Veya hani seni görmek istesem buna çok izin hani vermeyeceğini düşünüyorum. Karşı taraf biraz şu ara sizin çok kendiniz ona gösterme enerjisinde olduğunuzu düşünmüyor. Zaten kendi hayatınızdaki isteklerinizle meşgul olduğunuzu düşünüyor. Ama içsel anlamda ben zaten seni çok fazla düşünüyorum. Belki hayalimde canlandırıyorum, işte belki fotoğrafına bakıyorum. Bu şekilde özlem gideriyorum gibi bir cevap verdi. Peki stalk yapıyor muymuş diye bir soralım. Açıkçası bu kişi sizin zaten ne yapıp ne ettiğinizi biraz öğrenmeye çalışıyor. Fikir almaya çalışıyor. Birilerinden bir şeyler duymaya çalışıyor olabilir. Bu böyle çok sosyal medya stalkundan ziyade onu yapanlar da var aranızda ama daha çok arkadaş çevreniz, bir arkadaş vasıtasıyla haber almak veya işte dış ortamlarda, dışarıda ya da arkadaşlarınız ya da sosyal anlamda ne yaptığınızla alakalı fikir alışverişi, bir şey duymaya dair enerjiler şu an güncelde daha baskın gelmiş. Bu tarz durumları, imkanları diyeyim olan varsa niyet ettiğiniz kişilerde öyle dinleyenler için burada sizden haber alıyor veya almak istiyor, almaya çalışıyor olabilir. Ya da sosyal medyada olabilir bu tabii ki. Ama sizin bu kadar kendi hayatınızda bir şeylerin iyi gittiğini düşünüyorsa hayatınızla ilgili kendince bir haber aldığını düşünüyor olabilir yüksek ihtimalle niyet ettiğiniz kişi. Özellikle sosyal yaşantınız ya da yaşantınızın nasıl geçtiğiyle alakalı. Neler yaptığınızla alakalı. Eğer ortak arkadaş grubunuz varsa direkt zaten evet olarak cevabı alabilirsiniz. Peki ne soralım? Engelli olanlarınız varsa engel durumu kalkacak mı diye bir soralım.
Değnek kralı. Zaten size iletişime geçme enerjisi var ya da bir şeyler yapma enerjisi var. Engel varsa da engeli kaldırma enerjisi yüksek. Ancak karşı tarafı iyi gözlemleyin. Değnek kralı enerjisi de geliyor. Kaldırıp engelleyebilir. Size bir hareket yapıp sizden tekrar bir aksiyon bekleyebilir. Yani bu dürtü, bakın gene dürtüsel bir kart geldi. Değnek grubu. Açılımın en başında zaten nasıl olduğunu sorduğumuzda da biraz dürtülerden bahsetmiştik. Bu ara niyet ettiğiniz kişi anlık hevesiyle, heyecanıyla, isteğiyle hareket etmeye, eylem almaya çok müsait ama dikkat etmeniz, bunun ne kadar sürekli olacağına iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Peki bu iş nereye gider? Sisteme bir soralım. Bu işin sonu ne olur? Tılsım altılısı. Burada daha alacak verecek durumları söz konusu belli ki aranızda. Ve aynı zamanda değnek dörtlüsüyle geldiği için de burada hala sizin beraber yapacağınız, beraberce ortaya çıkartacağınız bir takım durumlar var. Şimdi değnek dörtlüsü bu işin sonu gerçekten aynı çatı altında bir araya gelmeye gidebilir. Bu işin sonu uzak mesafe şehirleriniz varsa aynı şehre gelip beraber zaman geçirebilmeye, fiziki anlamda gerçekten bir zaman, an paylaşmaya gidebilir. Ya da söz, nişan, düğün durumuna gidebilir. Tılsım altılısı ve değnek dörtlüsüyle çık. Çünkü ciddiyetli olan kısmı zaten söylemiştim. Kendine uyanlar böyle de alabilir. Peki siz ne yapmalısınız? Size de bir tavsiye alalım. Para sekizlisi. Siz kendinizi bir takım konularda artık zaten olgunlaştırmışsınız. Yani sizin artık oturup kendinizi bir yeterlilik düzeyine getirmeniz gereken bir durumda değilsiniz. Ya da işte çözmeniz gereken sorunlar noktasında değilsiniz. Ya da işte aramızdaki süreci, ilişkiyi, bağlantıyı, bağımızı her neyse nasıl adlandırıyorsanız bunu işte büyüteyim, olgunlaştırayım ya da işte çözeyim bir şeyleri gibi noktasını artık bırakmalısınız. Belki zaten bunu yapmışsınızdır size bu mesaj geliyorsa. Tılsım sekizisi ve kılıç onlusu artık bunu yapmayı bırakmalısınız. Sizin artık adım atmak, gelen adımları almak, yani daha çok hareket ve dışa dönük. Dışa dönüklük tavsiye ediliyor. Yani hani oturup böyle bir ilişki, bir enerji üzerine çalışmaktansa atmanız gereken bir adım varsa bu atılır. Size bir adım geliyorsa bu karşılanır. Veya işte hep dışarıya bir hareket. Yani oturup bir şey üzerinde çok çalışmak, çok kafa yormak, çok enerji çalıştırmak kısımları artık sizin için bitmiş olabilir. Hala sorunun çözülmesi gereken sorunlarımız var ya da hala bizim yeterli düzeye gelmemiz gerekiyor ama o düzeyde değiliz diyorsanız da bu konu tılsım elçisiyle zaten size yardımlar sistem tarafından gelecektir. Somut bir biçimde ama yani biri gelip size bir şey söyleyecektir. Bir konuda size bir çıkış kapısı sunacaktır. Bir yardım edecektir. Bir aracılık edecektir. Bunlar zaten dışsal anlamda artık somut anlamda gerçekleşecektir. Onun haricinde sizin çok zihinle kafa yormanız ya da enerji çalıştırmanız gibi şeyleri artık yapmanıza gerek olmayabilir. Mesaj destemizden bir mesaj da alalım.
Evet, yeniden doğuş mesajı geldi zaten. Aldığın tüm yaraların iyileşme vakti geldi. Şimdi küllerinden yeniden doğma zamanı ve zafer. Yani artık bu aşamaya gelmişsiniz. Niyet ettiğimiz kişi bize hangi mesajı iletmek ister, ne söylemek ister? Bunu da bir soralım ve sonra açılımı sonlandıralım. Kupası ve kupa altılısı. Burada büyük bir aşk teklifi veya bir gönül alma var size iletilen mesajda. Zaten kupa şövalyesi de gelmişti düşünce hanesinde. Bu kişi sizden bir özür dilemeye geliyor olabilir. Ama size bir şey sunmaya geliyor da hani özür dilemeye bile gelse özür dilemesinin arkasındaki sebep yeniden bir şey yaşamak için olacak. Yani sadece özür dilemek için değil. Ama burada bir gönül alma olabilir, bir telafi, bir jest, bir hediye, bir söz. Size geliyor olabilir karşı taraftan kupa asıyla belki de artık gerçekten aldığınız yaraların iyileşme vakti geliyor. Siz bu kişiyle yeniden bir sürece başlayacak veya ilk defa resmi veya ilişkisel bir sürece zaten. Kupa ası bir teklif ve kupa altılısıyla gerçekten ilişkisel bir sürece başlayacak da olabilirsiniz. Sevgili olmak gibi, sözlenmek gibi ya da işte arkadaş grubuna belki dahil olmak gibi, yani artık sizin şartlarınız ve koşullarınız neye müsaade ediyorsa. Ama burada direkt olarak karşı taraftan gelen mesajda sana bir şey sunmaya geliyorum mesajı var. Ya da çok artık şey gözüyle bakıyorsanız, yani bizim aramızdaki duygusal durumlar artık şifalanmaz ve iyileşmez. Aldığımız yaralar kapanmaz. Gözüyle bakıyorsanız kupası ve kupa altılısı karşı tarafın size mesajı der ki sen ne kadar kırgın ya da kızgın olduğunu düşünsen de bunların hepsi şifalanıp tertemiz bir sayfa açılabilir. Yani bu gerçekleştirebilir bir mesajı veriyor karşı taraf size. Kapanışımız çok güzel oldu. İnşallah güzel bir özür varsa kırgın olanlarınız ya da güzel bir teklif bekleyenleriniz varsa kupa altılısının enerjisini alıp kabul edebilirsiniz. Bu açılımın bize aktardığı bilgiler de bunlar oldu. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.